Hepinize selamlar dostlar. Bugün yepyeni video ile karşınızdayım. Bilgisayara format atılırken konuşabiliriz dedim. O yüzden videoyu başlattım. Ee, arkadaşlar çok güzel bir bilgisayar aldım. Muhteşem bir bilgisayar aldığımı düşünüyorum. Fiyatına göre fiyat performans olarak baktığım zaman yani fiyat olayı bayağı bir aşağıda kalıyor performansına göre makinenin. O yüzden böyle bir bilgisayar aldım ve mutluyum. Bu bilgisayarda çok iyi şeyler yapacağımı düşünüyorum. Zaten oyunlar da yükleyeceğim birazdan içine. Denemeler yapacağım. Ee, arkadaşlar bilgisayarımızın özelliklerine ve fiyatına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmuyoruz. Aldım bu bilgisayarın parçaların çoğu M S I'den oluşma arkadaşlar. Monitör değil tabii ki, kasadan bahsediyorum. RAM'ler ve işlemci hariç geri kalan tamamı her şeyi arkadaş M S I marka almış ve çok güzel bir makine almış. Ben çok beğendim. Makine sıfır ayarında gibi bir şey gerçekten de. dokuz aydır kullanıyormuş ama tabii ben bazı programlarla hard diskinden bu makinenin daha elli gündür kullanıldığını anladım ve çok hoşuma gitti. Monitörü görüyorsunuz yirmi yedi inç yüz altmış beş hertz bir milisaniye. Abi delim bir monitörü yalnız internette bulamadım. Şöyle bir modeli var. Neymiş? G yirmi yedi yirmi iki H S modeli. Pivot ayağa sahip. Nvidia G-Sync özelliği var. İnip kalkabiliyor monitörümüz. Şöyle göstereyim en azından size bunu da. Hoppa. Ağır da anasını satayım. Bayağı büyükmüş. Kutusunda şu logosu R G B yanıyor dediler ama değilmiş. Parlıyor sadece. Bunu da şimdi fark ettim. Ne yazık ki R G B değilmiş bu Dell logosu. Kutusunda öyle görünüyor fakat. Ha, bizi çok da ilgilendirmiyor arka taraf. Zaten göremediğimiz için olsaymış ama çok hoş olurmuş. Arkadaşlar dağılıyor buralar. Dökülmeye başladı malzemeler. İçindeki malzemeleri saymak gerekirse bu arada ekipman almadım. Kasanın yanında ve monitörün yanında ekipman yok. Sadece kasa ve monitör olarak aldım ben bunları. E, videolarımı izlediğimiz zaman zaten bu ekipmanları başka videolarda da görme ihtimaliniz var. Ama bunlar kesinlikle bu takıma ait değil. Yani yanında hiçbir şey yoktu. Ekipmanlarını vermedi arkadaş. M S I Pro H altı yüz on M E modeli anakartımız var. Böyle bir anakart. D D R beş RAM slotlarına sahip bir anakart bu. RAM yuvalarına sahip bir anakart. Güzel. D D R beş olması çok güzel zaten. Yani yeni nesil olması süper bir şey. Ee, onun yanında onun yanında arkadaşlar M S I marka M dört yüz elli modeli beş yüz gigabayt M iki S S D'si var. Yine o da M S I marka bu arada. Eminim okuma yazma hızları da çok iyidir. Bu arada M S I buna beş yıl garanti vermiş. Ben de inanamıyorum şu an. beş yıl garanti yazıyor arkadaşlar. Bakın beş yıl garantili. Almak isteyenlere duyurulur abi. Böyle bir, e, M iki S S D'ye beş yıl garanti vermesi muhteşem bir şey. beş yıl garantili olması güzel bak. Faturası da var. Allah'tan aldığımız ürünün faturası da var. Müşteriye bunu da söylersek işine gelir bence.
T-Force Vulcan D D R beş beş bin altı yüz megahertz iki çarpı sekiz gördüğünüz gibi on altı gigabayt RAM'lerimiz var. Aynı bilgisayar üzerinde bunlar. Dediğim gibi RAM'ler ve işlemci hariç her şey M S I o şekilde toplanmış. İşlemcimize gelecek olursak arkadaşlar Core i beş on üç bin dört yüz F işlemcimiz var. on üçüncü nesil. Güzel bir işlemci. Kötü değil. Hani bir K serisi değil ama olsun. Güzel yani. on üçüncü nesil olması çok iyi. Bu arada yanında bir de James Donkey'in dört yüz seksen gigabaytlık bir S S D'si vardı. Onu aldım üzerinden. Bunu kimseye vermeyeceğim. Ben kullanacağım. İçinde bu da vardı. yirmi yedi inç yüz altmış beş hertz bir milisaniyelik Dell. Hemen modelini okuyorum. E, G yirmi yedi yirmi iki H S modeli ekranımız var. Ve bunların hepsinin bakın şöyle hepsi ince hesap gibi bir yerden faturası var. Faturalı ürünler on beş ay garantili. Kasası yine aynı şekilde M S I Mag modeli kasamız var. Şöyle logosunu göstereyim. Bakın M S I. Bilgisayar çok güzel. Aslında bakımlarını, temizliğini yaptım. Keşke yapmadan önce de size gösterseydim. Hani bazı videolarda gösteriyorum. Bunu da göstermedim. Direkt temizliğini yaptım. Dedim temizliğini yapalım abi. O şekilde gösterelim diye. Ee, yine M S I marka Power Supply var. altı yüz watt seksen, e, güm, şey Silver modeli, bilginiz olsun. seksen Plus Silver modeli. Arkadaşlar can alıcı noktamız <laughs> ekran kartımız R T X dört bin altmış var üstünde. Ee, M S I Ventus iki X Black serisi. Ee, Overclock Edition'mış sanırım. Öyle yazıyor burada. Ee, yanında bu var sekiz gigabaytlık modeli. Hani dört bin altmışın süper modeli değil bu. üç bin altmış Ti tokatlar bunu eminim. Ama böyle bir kasada dört bin altmış olması benim hoşuma gitti. Yanında bunlar var arkadaşlar işte. Kutularımız var. Bilgisayarımız kasa ve monitörden oluşmakta. Ve ben bu cihazı, e, hepsinin tamamını arkadaşlar tamı tamına yirmi altı bin T L'ye aldım ve çok mutluyum. Güzel bir paraya aldığımı düşünüyorum. yirmi altı bin liraya bence bu kasayı alırız ancak biz. Monitör bize hani hediye gibi geldi diyelim. Ekipmanlar yoktu yanında. Onu belirteyim tekrar. Şu ekipmanlar bu bilgisayara ait değil. Ekipmanlarımız yok. Sadece kasa ve monitörden oluşmakta. Yalnız ben buna birkaç şey eklemek istiyorum. Her zamanki gibi. Her zaman yaptığım gibi arkadaşlar. Bakın. M S I kasa yapmış. Ya plastik kapak yapmış be kardeşim ya. Plastik kapak ya. Bu kadar ucuzcu olmamamız lazım bence. Hani M S I olup da böyle bir kapak yapmanın bir alemi yok. Dandik dundik markaların üzerinde cam var ya. M S I nasıl böyle bir şey yapabiliyor anlamıyorum bakın. Hadi burası güzel. Mazgalı böyle olsun. Önü cam olmasın. Zaten kasa çok ağır oldu mu da iş değil. Kasa hafif olsun fakat şu cam olsun. Bir şey, kalitesi olduğunu hissedelim. Emin olun şu bak malzemesi bakın.
Aşırı dandik, bak bastırıyorum. Çöküyor resmen içinde. Çok dandik. Aşırı derecede dandik kasası var. M S I yani burada kırıldım. M S I daha kaliteli yapabilirdi. Sanki bunu fiyat performans serisi üretmiş gibi olduğunu düşünüyorum ben. Ama üzerinde ne var? Mesela üç tane hmm, U S B girişimiz var. Kulaklık ve <clears throat> mikrofon girişimiz var. Bunlar güzel, tertemiz duruyor. Şurada L E D'leri kontrol eden ayrıca bir düğme var ama bu düğme ne yazık ki takacak yer bulamadım ya da uğraşmadım aslında, pardon. Çok uğraşmak istemedim. Alan arkadaş uğraşsın, kendisi yapsın. <clears throat> Ama kasa biraz hesaplı olmuş. Yine de M S I başarılı bir iş çıkarmış. Şu ön yüzeyi çok güzel. M S I logomuz şurada gördüğünüz gibi her zamanki gibi bir dragon var burada. Silver bir dragon var. Ama şunu cam yapsaydı M S I bence çok iyi olurdu. Onun haricinde bir şikayetimiz yok. Power Supply'nin altı yüz watt seksen plus ve silver olması güzel. Monitöre gelecek olursa arkadaşlar, müşteri monitörü çok methetti. Ya benim için ama sıradan I P S panelli yüz altmış beş hertz bir milisaniye bir monitör. Yalnız çok geniş duruyor. İnce bir kasaya sahip. Almak isteyenler için bulamayacaksınız. Belirteyim ben. Ben bulamadım. <laughs> Umarım siz bulursunuz. Modelini söyledim. Durum bundan ibaret. Şimdi oyunları yükleyeceğim. Tekrar o zaman bir daha açacağım. Oyunlardaki hani en azından o canlılığı göstermek istiyorum. Evet dostlar, oyunların yüklemesi bitti sayılır. Şu camı alayım şöyle karizmatik makinemizi daha güzel görün diye. Oyunlarımızın yüklemesi bitti sayılır. G T A beş evet attı şu an. Ben zaten şeye basmıştım. God of War Ragnarok'a. Bakalım abi görüntünün canlılığına. Şu an yüz altmış beş hertz'de aldım ekranı. Abi muhteşem bir görüntüsü var gerçekten de ekranı. Ben bayıldım yani. Keşke bunu satmasaydım, öyle diyeyim. Ne diyor burada? Upgrade yap diyor ekran kartını. Abi seni ilgilendirmez, bir sonra yaparız. Gördüğünüz üzere kutuları burada. Yani yalan dolan yok. Faturası dediğim gibi şurada şöyle hepsi. Ne bu ince hesap faturası. God of War Ragnarok. Enter'a bastık. Enter. Geçelim buraların hepsini. Yapma, tamam abi. Next finished. Evet. Abi bu Ragnarok'un açılışı. Bence makine çok iyi. Çok kaliteli bir görüntüsü var. Kim ne derse desin abi. Süper bir görüntüsü var. Ekranı çok iyiymiş gerçekten. Ben çok beğendim ekranını. Türkiye'de de hiçbir yerde bulamadım bu arada ekranı. Ben mi yanlış baktım bilmiyorum ama modelini size verdim. Siz de bakabilirsiniz. Yani sizler ne düşünüyorsunuz peki fiyat hakkında? Onu da öğrenmek istiyorum. Hani bu paraya nasıl almışız? Nedir abi sizin aklınızdaki fikir? Ben buna tam yirmi altı bin T L verdim. Ve ucuza aldığımı düşünüyorum. Şu kaliteyi gördükten sonra benim için bu ucuzdur yani makine. Hemen bir new game yapalım şurada bir dakika. Şöyle alayım klavyemizde. Evet, enter'a bastık. Çok da zor bir şey olmasın. Evet, makinenin fanları hafiften bir tık hızlandı ama böyle bir canlılık geldi makineye.
Abi gerçekten çok iyi ya ekranı. Şu an Compiling Shadows, herhalde gölgeleri falan ayarlıyor, bilmem ne yapıyor. Böyle şeylerle uğraşıyor galiba makine kendi içinde. O yüzden grafik zorlandı ama arkadaşlar bu paraya bakın gerçekten bunlar çok iyi. Nedir bu abi? Core i beş on üç bin dört yüz F işlemcimiz var üstünde. T-Force Vulcan D D R beş beş bin altı yüz megahertz on altı gigabayt RAM'imiz var. Onun haricinde M S I beş yüz gigabayt M dört yüz elli modeli M iki S S D'miz var. Gördüğünüz gibi yine M S I Ventus iki X Black modeli R T X dört bin altmış. Abi ekran kartımız var. M S I Mag kasamız var. M S I Pro H altmış H altı yüz on M E anakartımız var. Anakart çok şey değil. E aslında makine, bakın yine söylüyorum, fiyat performans makinesi. Hani öyle süper kalitede malzemeler değil. Sadece güncel malzemeler. Malzemelerimiz güncel. Artımız o. Buradaki kutulara bakmayın. Şu yani solumuzdaki. Bunlar eski kutular, öyle görsel olarak koyuyorum. Duruyor kendine öyle. Yani parçalar arkadaşlar güncel parçalar. Güzel yanı bu. Güncel olması bir artı katıyor makineye. Nedir artısı işte? Geleceğe yönelik olması. dört bin altmış olması çok iyi. Mesela ne bileyim D D R beş RAM'li, D D R beş slotlu anakarta sahip olması da çok iyi. Bunlara bize bir avantaj. Geleceğe yönelik bir makine. Artırılabilir. İşlemciyi iyi de yükseltebilirsiniz on üçüncü nesil. Belki on, on dördüncü nesil bile destekliyordur anakart. Öyle düşünüyorum. Bazı anakartlara çünkü e, BIOS update yaptığın zaman yeni nesil işlemcileri, yani bir üst nesil işlemciye takabiliyorsun. Böyle bir durum var. Belki bu onlardan bir tanesidir. Bilmiyorum. Bakmadım çok ama size söyledim özelliklerini. Bunlara bakıp siz yorumlarda yazabilirsiniz. Oyunlarını yükledim. Şu an e, alıcıya teslim edeceğim birazdan. O yüzden videoyu aceleye getiriyorum böyle. Bu şekilde. Ben çok iyi bir makine olduğunu düşünüyorum. Alan kişi güle güle kullansın abi. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda lütfen görüşelim. Kanala video kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.